Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler, saygılar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Yeni Başlayanlar Kılavuzu'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Instagram'dan ve YouTube'un topluluk sekmesinden, ki yakın zamanda artık daha aktif kullanmayı planlıyorum bu bölümü, sizlere sordum. Yeni başlayanlar için kılavuza devam edelim. Sorularınızı alayım. Daha önceki sorulan sorular çok fazla sorulmuş. Daha önce cevapladığım sorular çok fazla sorulmuş. Ama sorarken de söylemiştim. YouTube'daki kılavuzu izleyebilirsiniz. Instagram'daki öne çıkanlardaki soru cevapları izleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar, belki sorularınızın cevabı oradadır. Eğer ki değilse bu soruları sorun. Ki birkaç tanesini öyle ayıkladım. Onları cevaplayacağız bugün. Umarım yardımcı olabilirim. Hadi başlayalım. Başlangıç motosikleti scooter mı olmalı yoksa naked mı? Güzel bir soru. Birkaç farkı var bu ikisinin. Bir tanesi ağırlıkları. Scooterlar X-Max, T-Max gibi bir şeye binmiyorsanız şayet her zaman her motosikletten daha hafiftir. Ve bu yeni başlayan birisi için avantajdır. Nedenini bu videonun ilerleyen dakikalarında daha net anlayacaksınız. Bir diğer farkı olan şey de en bariz, birisinde debriyaj var, birisinde yok. Vitesi geç, vite, vit, vitese alışırsın. Vites basit bir şey, gözünüzde büyümesin lütfen. Bunu daha önce de çok anlattım. Sürekli sürekli aynı şeyleri söylüyormuş gibi olmak istemediğim için çok hızlıca üzerinden geçeceğim. Çok düşük hızlarda manevra yapmak istediğiniz zaman, hele ki ben M T yedi kullanıyorum. M T yedi gibi makinalarda, dört yüz C C'lik, altı yüz C C'lik makinalarda muhakkak böyle yapmak zorundasınız. Kaza yaptırır. Şöyle ki gazınızı üç bin dört bin devirlerde tutuyorsunuz. Dönmek istiyorsun ya, tam dönerken debriyajı çekiyorsun, dönüyorsun. Motor dönerken çok yüksek ihtimal en sonunda artık dönüşü tam tamamlarken bir devrilmek isteyecektir. Bir güç alamadığı için. Gazın sabit ya senin. Hafifçe debriyajı bırakıyorsun. Kavrama noktasına kadar. Şöyle bir santimlik bir yerdir debriyajda. Kalanı boştur zaten. Daha önceki videolarımı açın izleyin. Ee, çok videosunu çektik bunların. Hafifçe debriyajı bırakıyorsunuz. Motor devrilmek isterken bir anda doğruluyor, kendine geliyor. Motosikletinizi düşürme, düşürmekten korkmaya son mu? Öyle bir video çekmiştim. Hatta sanırım bu tişört vardı yine üzerimde. <laughs> Aynen. Ee, o videoda bunun detaylarını öğrenebilirsiniz. E, scooter'da debriyajın yok. Ne yapacaksın? Gazın yine sabit olabilir. Bu sefer arka freni kullanacaksın ki convenient diyesim geldi. Türkçesi gelmedi aklıma. E, arka fren de scooter'da debriyajın yerindedir ya, yerleri de aynı zaten. Gazını sabit tutuyorsun, freni sık. Tam döneceksin, freni sık, motor yavaşlayacak. Yavaşladığın için dönüş çapın daralacak. Dar dönüşünü yapacaksın. Baktın çok yavaşladın ve motor devrilmek istiyor. Hafifçe arka freni bırak. Motosiklet sabit gaz olduğu için motosiklet gücü alıp hop kalkacaktır. Aralarındaki en bariz farklar bu ama scooter'la ilgili şunu da söylemem lazım. Scooter'lar motosikletler arasında en geniş gidon mesafesine sahip olan araçlar.
İnanılmaz bir gidon mesafesi var. Çoğu zaman buna ihtiyacınız olmayabilir. Ya olduğunuz yerde gidonu tamamen kilitleyip diye dönebilirsiniz. Tuhaf bir hissiyattır, alışmanız gerekir. Onu biliyorum. Hele ki bir e, N MAX'e denk gelirseniz bir sürün, muazzam bir şeyi var. Gidon şöyle tutuyorsun ya gidonu resmen. Şöyle bir şey yani. Neredeyse doksan derece. Aralarındaki fark bu. İlerleyen zamanlarda vitesliye geçecekseniz ben e, naked motosikletle başlamanızı tavsiye ederim. Her anlamda alışmanız için vitese, ona buna her şeye alışmanız için naked'ı ben tavsiye ederim. Ha, bu fren mevzusunda bu arada tabii ki de balatanız daha erken bitecektir. Ama İkinci soru. En fazla kaç yaşında motor sürmeye başlamalı birisi? Motosiklete başlamanın bir yaşı yok. Herhangi bir yaşta başlanabilir. Herhangi bir kiloda, herhangi bir boyda başlanabilir. Ha, birkaç handikapı olacaktır bunun. Mesela boyunuz çok kısaysa daha yüksek motosikletleri sürerken çok daha zorlanacaksınızdır. Efendime söyleyeyim, öğrenirken tam olarak taktiğini de bilmediğiniz için onun da taktiği şudur. Eğer iki ayağınız da böyle parmak ucunda yerde duruyorsa kıçınızı birazcık sola çıkarın duracağınız zaman. Yani sol ayağınızın tabanının tamamen yere basıyor olması lazım. Sağ ayağınızın zaten yerde durmasına gerek yok. Zaten arka frende duracak. Ha, bu en kötü tarafı ne bunun? Motosikleti durduğu yerde geri geri götürmekte çok zorlanırsınız. E, boyunuzu uzatamayacağınıza göre iniverin motosikletten de elinizle itiverin. Yani öyle bir dert edinmeyin kendinize. Ya da çok kiloluysanız bazı motosikletlere sığmakta zorlanabilirsiniz. Daha kompakt olan özellikle motosikletlere, hele ki yeni başlıyorsanız. İşte K T M Duke iki yüz elli gibi, R C iki yüz gibi, bunlar biraz daha kompakt motosikletler. O yüzden sığmakta zorlanabilirsiniz. Ama onun dışında her yaşta, her kiloda, her boyda insan motosiklet sürebilir. Arka freni kullanmaya alışamadım. Ön freni kullanıyorum genelde. Bu yüzden motoru birkaç kez devirdim. Ne yapmalıyım? Bu güzel bir soru. Birkaç şeyin açıklamasını yapabileceğim bir soru. Şöyle ki öncelikle ön fren senin devrilmene sebep olmaz. Ön frenle durmak istediğin zaman baktığın yerin yanlış olması senin devrilmene sebep olur. Bunu bir açıklayalım. Şimdi çok seri kullanmıyorsan da sakin sakin motoru kullanıyorsan zaten arka fren yeterli olur. Ama hakikaten sakin kullanmaktan bahsediyorum. Çok böyle yavaş yavaş durmak, gitmek, keyfini çıkara çıkara. Chopper kullanıyormuşsun gibi düşün. Böyle iki yüz cc, iki yüz elli cc bir chopper kullan. Hoş, chopper'ın <laughs> C C'si çok fark etmiyor. Her türlü böyle sakin sakin gitmek onda keyifli de. Biraz daha hızlı gitmek istediğiniz zaman arka fren neredeyse hiçbir işinize yaramayacaktır. Kesinlikle sizi durduramaz. Hele istediğiniz zamanlarda. En nihayetinde durdurur da veya istediğiniz kadar yavaşlatamaz arka fren. Arka fren yardımcıdır.
yüzde yetmişe yüzde otuz, hatta bana sorarsan yüzde seksene yüzde yirmi bir güç oranı var ön frenle arka fren arasında. Arka fren yardımcıdır. Ben yüzde doksan hatta yüzde doksan beş ön fren kullanan bir insanım. Hatta sadece ön fren performansıyla, e, zınk diye duramayan motosikletlere ben çok uyuz oluyorum. Çok sinirim bozuyor. Arka freni ben nerede kullanıyorum? Birkaç yerde kullanıyorum. Mesela artçım olduğu zamanlarda yavaşlama ve hızlanma, böyle trafiğin akışına ayak uydurma diyeyim. Bu gibi zamanlarda arka frenle, yani çok da öyle durmama gerek olmadığı zamanlarda arka frenle yavaşlıyorum, sonrasında gaz açıyorum. Neden? Ön frenin çok daha güçlü olduğu için e, a-, e, ağırlığı direkt ön tarafa verecek. E, arkamda artçı sürekli bana yüklenecek falan. Bu yüzden arka freni biraz daha tercih ediyorum. Bu bir. İkincisi, çok yavaş manevraları yaparken, az evvel bahsettiğim çok yavaş manevraları yaparken sadece debriyaj ve gazın kontrolünün yeterli olmayacağı hızlara çıktığım zaman, yani o on kilometre hızla yaptığım dar dönüşü yirmi beş kilometre hızla dönmeye çalışıyorsam orada biraz yardımcı olsun diye arka fren kullanıyorum. Bir de, e, trafik ışığı gibi yerlerde, yavaşlayıp durmam gereken yerlerde önle yine yavaşlıyorum. Tam istediğim zamanlarda beni durduruyor ama durmama böyle iki metre falan kala önü bırakıp sadece arka frenle duruyorum. Çünkü bir, e, ağırlığın üzerinde fazla bir etkisi olmuyor arka frenin. Şimdi bekle, bekle, kafanı karıştırma. Gelelim en başa. Ön fren neden devrilmene sebep oldu? Sebebi şu, baktığın yer diyorum ya. Ne dedik? Baktığın yere gidersin diye bir olay var ya hep motosiklet üzerinde. Şimdi sen yavaşlayıp durmak istediğin zaman ön frenle yavaşlıyorsun, duracaksın ya. Şimdi dururken başka bir yere bakarsan otomatik olarak istemsiz gidonu oraya doğru biraz kırmış oluyorsun. Bu sefer ne oluyor? Ön fren çok güçlü olduğu için bütün ağırlığı senin o gidonu kırdığın, atıyorum sağ tarafa doğru birazcık kırdın. Sağda böyle trafik ışığına bakarak yavaşladın, durdun. Gidonu kırdığın yere doğru bütün ağırlık birden oraya yüklenmeye başlıyor. E, o motosikletin ağırlığını da çok taşıyamayacak bir insansan, işte ne bileyim ayağın çok yere değmiyor olabilir, yeterince güçlü olmayabilirsin, motosiklet çok ağır olabilir, üç yüz dört yüz kiloluk motorlar var yahu. Ne oluyor? Dengeni bozuyor. O ağırlık sağ tarafa yüklendiği için. He, ya. O yüzden sadece ön frenle durmak istiyorsanız dümdüz lastiğin baktığı yere paralel bakıyor olmanız lazım. Lastiğin burnu nereye bakıyorsa sizin de gözünüzün orada olması lazım. elli cc scooter'dan vitesliye geçmek zor mu yoksa kolay kavrayabilir miyim? Mantığını kavradıktan sonra her şey çok kolay ya. Öyle çok Bu tarz sorularla kafanızı karıştırmanıza gerek yok yani. Bu tarz düşüncelerle. Lastik ısınmadan otuz beş kırk derece arası yatsam ebeminkini görür müyüm? <laughs> Isınma ortalaması kaç dakika alır? Şöyle ki lastikler farklı tarzlarda, farklı şekillerde üretiliyor. Farklı hamurlar kullanılıyor. Farklı düzenleri var üzerinde. Pattern deniyor yani. Lastiğin üzerindeki o oyuklar, onlar bunlar. Her lastik farklı. Her motosiklet farklı. Her lastiğin e, üzerinde gittiği asfalta göre vereceği tepki farklı. Efendime söyleyeyim, her lastiğin farklı farklı, daha doğrusu lastiklerin ıslak zeminde performansı farklı. Yani tutuş azaldığı zamanki, bir de ıslak olduğu zaman tutuşu azaldığı zamanki performans farklı. Topraktaki performans, konu uzuyor gidiyor. Baya baya böyle bir yarım saatlik video çıkar sadece lastiklerden bahsetsek. Lakin şunu söylemem lazım. Ne olursa olsun lastiğin ısınmasını bekleyeceksiniz. Onun lamıcımı yok. Hele ki atıyorum lastik ısınmışken otuz derece yatabiliyorsun mesela. otuz beş derece yatabiliyorsun. Yattın. Ben yatabiliyorum lan. Biliyorsun da yatabileceğini. Fakat lastik soğukken, yani lastik çok daha sertken, yumuşamamışken, lastiği ısıtmaktan kasıt odur. Lastiği yumuşatmaktır. Nasıl şey yapabilirim? Şunu asfalt üzerinde bir şey gibi düşün. Ee, bir taş parçası. Şimdi senin lastiğin çok sert olduğu zaman giremez bunun içine. Şeklini alamaz. Ama lastik yumuşadıkça daha bir böyle bunun şeklini almaya başlar. Bak böyle bir tutuş var. Bir de lastik çok soğukken, sertken bir tutuş var. Daha da iyi anlatamazdım muhtemelen bunu anasını satayım. O yüzden lastiğinizin ısınmasına müsaade etmeniz lazım ki biraz daha yumuşasın, ısındığı için daha yumuşasın. Yoldaki o küçük küçük girintilere, çıkıntılara daha iyi girsin, çıksın, iyice e, böyle mühür gibi olsun, kilit gibi olsun. Mesela benim e, yenilenmeyen asfaltlarla ilgili sıkıntım da budur. Şimdi asfalt yenilenmediği zaman ne olmuş oluyor? Bu bahsettiğim bu girintiler, çıkıntılar var ya, bunlar düzleşiyor. E, düzleştiği zaman senin lastiğin ne kadar yumuşak olursa olsun. Bak düzleşti düzleşti. E, kayacak gidecek. Tutunacağı bir girinti çıkıntı yok ki. O yüzden asfalt yenilenmesi önemli bir şey zaten. Şunu da söyleyeyim. İşte Rosso iki gibi bir lastiğiniz vardır. Çok daha çabuk ısınıyordur. Birazcık daha racing tarzı bir lastik. Çok daha hızlı ısınıyordur. Ya da Road beş gibi bir lastiğiniz vardır. Çok daha geç ısınır Rosso ikiye nazaran. Fakat aralarında şöyle de bir fark var. Rosso ikiden Road beşler, yani Rosso iki gibi racing tarzı için üretilen lastikler, Road beş gibi neydi, Angel bir şey vardı. Bunun gibi sport touring motosikletler için üretilen lastiklerden çok daha kısa ömürlüdür mesela. Sport touring'e üretilenler evet daha geç ısınır ama daha uzun kilometrelere Ulaşabilir. O yüzden kendi ihtiyacınıza göre lastik seçiminizi yapacaksınız. Bir ikincisi saçma sapan risklere de gerek yok. Isındıktan sonra ne bakıyorsanız yiyin. Kaç bin devir aralıklarında vites arttırılır veya düşürülür? Sıfır ila o motosikletin, kullandığı motosikletin red line'ı neresiyse bu ikisi arasında istediğin gibi vites arttırıp düşürebilirsin. Red line, o kırmızı çizgi var ya senin devir saatinin sonunda. O ne demek biliyor musun babacığım? Bak bununla ilgili ayrı bir video da çekeceğim. Oradaki redline şunu diyor. on bir binde atıyorum redline'a giriyor değil mi? Motoru yapan adamlar sana diyor ki aga sıfırla on bir bin devir arasında, on bir bin R P M arasında bu motor sıkıntısız çalışır. R P M ne demek? Round per minute. Dakika başı dönüş. Crank dönüyor falan. Geç. Diyor ki dakikada on bir bin devirden fazlasını yaparsa bu bloğun içindeki parçalar dayanamaz. Kırılır. O yüzden on bir bin maksimumu. O arada takıl. O arayı her türlü tolere edebilir bu blok. Sıkıntı yok diyor. O redline'ın amacı bu. Mesela chopper tarzı motosikletlerde beş bin devirlerde bin altı yüz C C motor var anasını satayım motorun üzerinde. bin altı yüz C C blok var motorun üzerinde ama işte beş bin beş yüz e, redline mesela. beş bin beş yüz devirde bitiyor. dört yüz C C bir tane motora bakıyorsun. Mesela Kawasaki'nin yeni dört yüzlüklerine bak. O Ninja'lara. on iki bin, on üç bin, on dört bin devir çeviriyor. Bu bloğun tasarlanmasıyla alakalı bir şey. Chopper'larda V motor kullanılır mesela. Gibi gibi gibi. O sıfır ile redline'ın koyulduğu yer, senin motoruna göre redline'ın koyulduğu yer neresiyse istediğin aralıkta vites atabilirsin. Şu olabilir. Atıyorum motorun vitesi motorun hızına göre yüksektir. Bir bir öksürür böyle motor. E, o olduğu zaman bir vites düşür, devam et işte. Öyle abi çok düşünmeyin bunları. Kaç bin devirde vites atayım ya? Ya <laughs> at işte da. At yani. <laughs> At düşür. Sıfır ile redline arasında ne yapıyorsan yap. Aldığımız ilk motosikletin güvenliğini nasıl sağlarız? Ek olarak yapılması gereken şeyler var mı? Güvenliğini sağlamak için takip sistemi taktırabilirsiniz. Hatta öyle bir şey yapalım. Eğer ki takip sistemine ihtiyacınız varsa gidin Instagram'dan Turuncu Takip'e yazın. Böyle böyle kırmızı kulakla işbirliği yapın diye. Daha evvelden onlarla bir video çekmiştik. Benim motorumda şu anda takip sistemi olarak Turuncu Takip var. Takip sistemi taktırabilirsiniz. Ee, gidip yazarsanız sizin farkınızda olurlarsa, aa kırmızı kulağın takipçilere bak bunlara bir şeyler yapılmalı derlerse insanlar sizlere indirim sağlatabilir. Takip sistemi taktırabilirsiniz. Ee, canavarla bile kesilmesi çok zor olan zincirler tercih edebilirsiniz ki bağlayacağınız yer de önemli tabii bunu. Disk kilitleri tercih edebilirsiniz. Disk kilitlerinin iki farklı hali var. Alarmlı ve alarmsız olmak üzere. Alarmlar birazcık daha pahalıdır ama her türlü güzel bir yatırım. Alarmlısını tercih edin çünkü çok ciddi ses çıkarıyorlar. Birinin dikkatini çekmemesi, Mümkün değil. Bir de sağlam da olduğu zaman kesilmiyorlar da. Hoş kesilse bile bak disk kilidi alarmlı olduğu zaman disk kilidi kesilse bile alarmı devreye girer. O kilidi anahtarı sokup devre dışı bırakmadığın sürece bağırmaya devam edecek o disk kilidi. O yüzden her türlü alarmlısını tercih etmek mantıklı olan. Sadece disk kilidiyle korumak istiyorsanız da şöyle bir tüyo verebilirim. Birkaç kişinin böyle motoru alıp götüremeyeceği yerlere park etmeye çalışın. Veya ne bileyim bir araba yanaştırıp hemen arkasına yükleyip e, motoru alıp götüremeyeceği yerlere park edin. Ne olabilir bu? Böyle insanların, arabaların fazla fazla park ettiği bir yerde, yani şurada bir kaldırım olduğunu düşün. Şurası kaldırım. Buraya da sürekli arabalar park ediyor. O kaldırımın üzerinde bir yere bırakabilirsiniz. Hani bir arabayı oraya yanaştırıp motorunuzu alıp götüremesinler veya otoparklarda bırakıyorsanız şeyler var ya, böyle sarı bizim demirlerimiz var arabalar için. E, o demirlerin arasına, arabaların arasına bırakabilirsiniz. Ya bir arabayı yanaştırıp arkasına yükleyip götüremesinler motorunuzu. İlk kez motosiklet alırken ikinci el bir motorun sağlamlığını ve veya iyi bakılıp bakılmadığını nasıl anlarız? Ben direkt ekspertize götürmeniz taraftarıyım. Yani bunun çok lamıcım olduğunu düşünmüyorum. Motosikletler birçok bakımını kendimiz yapabildiğimiz araçlar olduğu için ekspertizi birazcık es geçiyoruz açıkçası. Hani işte zincir yağlamadır. Ya tabii bu sizin kapasitenize göre de birazcık değişiyor da işte. Ben nelerini yapabiliyorum mesela motosikletin? Zincirimi yağlayabiliyorum, motorumun yağını değiştirebiliyorum, e, hidrolik sıvılarımı değiştirebiliyorum, manetlerimi kendim söküp takabiliyorum, aynalarımı, gidonumu, ekranımı, e, efendime söyleyeyim motorumu komple söküp takabiliyorum parça olarak. Ama mekaniğinden çok anlamam mesela. Ben bunca şey bilen birisi olarak ben bile hiç düşünmeden direkt ekspertize götürürüm ikinci el bir motosiklet alacağım zaman. Bir de az önce söylediğim sebepten her boku bilen çok fazla insan olduğu için motosiklet camiasında Feramuz abi ya gel bir gidelim de şu motora bir bakalım sen anlarsın deyip vasat bir motor alacağınıza tecrübeyle sabittir. Premium motosiklet gibi işinin ehli yetkili servislere gidip güzel bir ekspertiz yapmanı bir kere alacaksınız yahu. Kaç para tutabilir bir ekspertiz yani? Kafanız rahat olur, içiniz rahat olur. Her şeyine bakıyorlar çünkü incığına cincığına her şeyine bakıyorlar yani. Ekspertiz yaptırmanız en mantıklısı. Boşa atamıyorum demiş. <laughs> Ya İstanbul, Beşiktaş, Kabataş semtleri gibi yerlerde motor sürmeyeceksen çok da zaten boşa atmana gerek yok. Motorsun ya, aradan dereden gideceksin. Hadi trafikte dururken de ne kadar bekleyeceksin maksimum. Çok da boşa atmana gerek yok. Bir ikincisi, arkan boşsa arkandaki dallama telefonla oynuyordur. Görmez, durmaz, arkadan vurur sana. Her zaman tetikte olmak, her zaman böyle birinci viteste debriyaj elinde beklemek daha iyidir. Öyle beklerken de dört parmağınızla sıkın debriyajı ki Teknik olarak yumruk yapmış olursunuz. Eliniz kolunuz da ağrımaz. İlla da boşa atman gerektiği durumlar tabii ki de olacak. Şunu tavsiye edebilirim. Boşa il geçmiyorsa motorun ısrarla birazcık böyle geriye alabilirsin. Birazcık öne alabilirsin motoru. Hani arka lastik biraz hareket etsin. O şanzıman motorun içinde bir hareket etsin. Tık diye bulacaksındır yüzde doksan, yüzde doksan beş. Ben bu zamana kadar bu taktiğin çalışmadığı bir motora binmedim. Bunca incelediğim motor arasında. Motoru viraj çizgisine sokmak için geç kalınmışsa yavaşlamak için ve çizgiye sokmak için en etkili teknik hangisi? Bunu çok anlattım YouTube videolarında. Fren, fren. Bunu burada uzun uzadıya anlatmayayım. Gidip o videoları izleyebilirsiniz. Virajda fren videomu. Özellikle son paylaştığım virajda fren videomu. Diğerini sileyim hatta. Diğerini çok beğenmiyorum ben açıkçası. Son paylaştığım virajda fren videosunu izleyin. Çapınızı daraltmak, yavaşlayacağınız için otomatik olarak çizdiğiniz dairenin çapı daralacak. Virajın içine doğru götürecektir sizi. Dediğim gibi detaylı olarak orada anlattım. Oradan bakabilirsiniz. Yağmurlu havada sürüş tavsiyeleri. Yağmurlu hava dendiği zaman aklınıza gelecek iki kelime var. Az tutuş. Tutuşun azalması. Yağmurlu hava olur, toprak zemin olur, önemli değil. Şimdi bunların hepsi veya boktan bir asfalt olur, az önce anlattığımı hatırlıyorsun. Boktan bir asfalt olur. Bunların hepsi tutuşun azalması demek. iki kere iki dört. Her zaman şunu söylüyorum. Motosikleti kullanırken kontrolleriniz yavaş olmak zorunda. Ellerinizi yavaşlatmanız lazım. Hatta bununla ilgili ecnebilerin bir şeyi var, lafı var. En hızlı sürücü en yavaş ellere sahip olandır diye. Kontrolleriniz çok smooth olması lazım. Çok yumuşak, ani bir gaz açış, ani bir fren yap, böyle şeyler yok. Tutuş azaldığı zaman da daha da yumuşatmanız lazım kontrollerinizi. Daha da yavaş gaz açıyor olmanız lazım. Bu arada ellerinizi yavaşlatın derken yavaş kullanın demek istemiyorum ha. Elinizi yavaşlatın. Motora yaptığınız her şeyin bir girdi çıktı olduğunu düşünün motora. Bir veri girdisi, veri çıktısı. Gazı açtın, bir veri giriyorsun motora. O veriyi ne kadar yumuşak bir şekilde motora aşılarsan o kadar güzel. Ellerinizi yavaşlatmanız lazım. Mevzu bu. Kontrollerinizi yavaşlatmanız lazım. Yağmurlu havada, toprak zeminde, tozlu topraklı yollarda da tutuş azalıyor. İşte asfalt boktan olduğu zaman da tutuş azalıyor. Hepsi için aynı şey geçerli. Kontrollerinizi yavaşlatın. Ve son olarak motosiklet boy kilo dengesi başlangıç seçiminde taktikler denmiş. Daha önce aslında teknik olarak cevapladım bu soruyu. Bu e, kaç yaşında? Aa, bir tane daha soru vardı, onu atlamışım. Tamam, onu da onu da dönelim. He- hemen hemen her kiloda, her boyda, her yaşta insan motosiklet kullanabilir. Tercih edeceğiniz zaman başlangıç motoru olarak tercih etmek istediğinizde Biraz daha hafif motorları tercih edin diyeceğim ama çoğu başlangıç motoru zaten hafiftir. Ya iki yüz elli C C'ler, yüz yirmi beşler, elli, hele elli C C'ler, hele scooterlar çok hafif motorlar bunlar. Hafif bir motor tercih edilmesi gerekiyor. Bu az evvel bahsettiğim şeylerde kaldığınız zaman, durumlarda kaldığınız zaman motoru taşımanız gerektiği zamanlarda ayağınızın yere değebileceği zamanlarda kalmanız güzel olan. O yüzden boyunuz çok da kısaysa söylediğimi unutmayın. Bir ayağınız, sol ayağınızın tabanı tamamen her zaman yere değmesi lazım. Baktığınız motor devrilecek gibi, bak bu da bir taktik olsun benden size. Boyunuz kısa, iki ayağınızın da parmağının ucu mu değiyor motordayken? Motor devrilecek mi? Her zaman sol tarafa doğru devirmeye çalışın. İlla sağa da devrilecekse dediğim gibi birazcık hemen koltuktan çıkıp bir ayağınızla tam yere basıyor olmanız lazım. Motorun ayağı var ya yani. Açıyorsun böyle motoru, yaslıyorsun. Senin ayağın, senin bacağın o görevi görmesi lazım. Motorunun devrilmesinden, motorunun devrilmesini önlemek istiyorsan o anda. Yani motor gidiyor, o ayağının yere tam basıyor olması lazım. <laughs> Böyle parmak ucunda falan olacak iş değil o. Tamam. Son soru da şu olsun. Abi on altı yaşında ehliyet almak sence mantıklı mı? on altı yaş ergenliğin en yoğun yaşandığı yaş. Hele ki erkeklerde. O yüzden ergenlik bizim hallerimize, hareketlerimize, aldığımız kararlara o hormonlar çok fazla müdahale ettiği için ben on altı yaşında çok motosiklet kullanılması taraftarı değilim o yaşlardayken. Ha, illa da kullanılacaksa kullanılmaz diye bir şey yok. Kullanılabilir. Kendinizi kontrol edebilmeniz gerekiyor. Bir, ikincisi maksimum yüz yirmi beş C C gibi bir motor sürmeniz gerekiyor ki kız arkadaşının eteğinin boyuna sinirlendim bir anda gaz açtım <laughs> diye basıp gitme diye. Aynı sebepten şimdi tamam yüz yirmi beş C C bir motora biniyor. Hadi elli C C'ye biniyorsun, gitmiyor ya. Tamam ama e, bu yanlış kararlar, duygusal alınan kararlar ve duygusal verilen tepkiler sadece hızlanırken değil, manevra yaparken de, fren yaparken de devreye girebilecek şeyler. O yüzden dandik frenlere sahip, dandik bir şasiye sahip bir motosiklete de binmeyin yani. Sırf gitmiyor diye. Durabilmeniz de lazım. Bir şey olabilir mesela. X S R'ın yüz yirmi beşlikleri çok tatlı bu konuda. Kullanılabilir. Hem öğrenmesi de çok kolay olur o motorun üzerinde. Deneyebilirsiniz. Ki çok pahalı da değiller diye tahmin ediyorum. E ama sorular bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakmanızı temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere ben bu videolara herhangi bir ücret talep etmiyorum. Fakat aşağıdaki süper teşekkür butonunu kullanıp bağış yapmak isterseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shopier mağazamı ziyaret edin. Instagram'da, sosyal medyada takip etmek isterseniz hepsi zaten açıklamalar bölümünde var. Görüşmek üzere. Bay bay. Kolum çok ağrıyor ya. Bir şey girdi. Aynen. Ne oluyor ya?